Merhaba. Daha belirgin karın kasları için küçük bir sır öğrenmek ister misin? Hareket formu. Öncelikle tabii ki karın kaslarını görebilmenin ilk koşulu belli bir yağ oranının altına inebilmek. Ama işin bir de antrenman boyutu var. Özellikle büyük ağırlıklarla çalışırken bir bölgeyi çoğunlukla ihmal ediyoruz. Merkez bölge dediğimiz kas grubu. Merkez bölge kaslarının asıl görevi beraber çalışarak omurgayı nötral bir pozisyonda stabilize etmek. Yani yüksek kilolarla squat yaparken senin omurganı bu arkadaşlar koruyor. Sadece squat da değil, deadlift, bench press, military press gibi birçok egzersiz, hatta barbell curl. Bunların hepsinde doğru form öğretilirken merkez bölgeni sıkı tutman öğütlenir. Ve bu merkez bölge içinde oblikler, spinal erektörler gibi kasların yanında rectus abdominis yani baklava dediğimiz karın kasları da var. Bu şu demek, doğru formla ağırlık çalışırsan yaptığın her egzersizde karın kaslarına da asıl işi olan omurgayı stabilize etme görevini yaptırmış oluyorsun. Bunu yaparken de diğer merkez bölge kaslarını da aktive ettiğinden tek yönlü çalışarak postürünü bozacak bir kas dengesizliğine de sebep olmuyorsun. Hem de yaptığın bu squat, deadlift gibi egzersizlerde ağırlıkları arttırdıkça karın kaslarına da giderek daha fazla iş yaptırmış oluyorsun. Bu ne demek? Progressive overload. Yani daha büyük karın kasları. O zaman ne yapıyorsun? Formunu düzeltiyorsun. İyi antrenmanlar. Tekrar görüşmek üzere.